Selam aşkolar, bugün <laughs> buraya yerleyeceğiz. Ben buranın ve buranın yerini şöyle değiştirdim. Yani buranın ve buranın yerini değiştirdiğim için bunları buraya yerledim. Buradaki kitapları da buraya yerledim. Yerlemiştim ama video çekeceğim için maalesef bir daha yerleyemedim. Şuraya, yok buraya koyalım. Sonra şu parfümü buraya koyalım. Aralarında azıcık boşluk duruyor. Diyor yapışsın. Tarak tarak yok, tarak yok. Tarağımı unuttum. Taraya bak nereye koymuşum. Hadi yerleyelim. Ananı. Şunu şunun üstüne koyalım ya. Böyle şey olsun. Sonra bunların hepsini bir alalım. Hepsini bir buraya koyalım bir. Şimdi şu şekilde. Ne oluyor ya? Şu an böyle durdu. Şimdi ben bunu da paketin tek elim, elimle paketin içine koymaya çalışıyorum. Tamamdır. Bakar mısınız? Burası iyice lekeleşti birazcık. Buraya kaydık gidelim. Burası bu şekilde oldu aşkolar. Durun şunları da, şunu da koyalım. Bu şekilde duruyor. Artık şu çantamı da zaten alıp buraya böyle attım. Birkaç gün kullanmayacağım bunu. Bu şekilde duracak birkaç gün. Bay bay.